Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. Bugün bomba bir haberle karşınızdayım. Çukur'dan sonra hepimizin sabırsızlıkla beklediği 3 Kuruş dizisinin ikinci başrolü belli oldu. Peki ama kim? Bunun için hemen 3 Kuruş dizisinin resmi Instagram hesabına bir göz atalım. 3 Kuruş resmi Instagram hesabı önce loading yani bekleyin adlı bir hikaye paylaştı. Daha sonra bir gökyüzü resmi paylaştı. Peki ama neden? Paylaşmış olduğu gökyüzüne bir bakalım. Belli ki açık bir hava var ve beyaz beyaz bulutlar. Loading yani bekleyin hikayesinden sonra neden bulutlu bir gökyüzü fotoğrafı paylaşıldı? Bulutlu. Bulut. Aras Bulut İynemli. Evet arkadaşlar, bu görsel kesinlikle Aras Bulut İynemli ile anlaşma sağlanmış olduğunun habercisi. Zaten daha önce Aras Bulut İynemli bir röportajında şimdilik dinleniyorum demişti.
Şu an biraz dinleniyorum. Dinlenmek de iyi geliyor.
Büyük ihtimalle o röportaj zamanında 3 Kuruş dizisiyle ilgili henüz bir anlaşma sağlanmamıştı. Ama resmi hesaptan gelen Bekleyin adlı story'den sonra atılan bu bulut fotoğrafı kesinlikle boşuna yapılmış bir paylaşım değil. Böylelikle ilk başrol Uraz Kaygılaroğlu'ndan sonra ikinci başrol Aras Bulut İynemli olmuş oldu. Peki üçüncü başrol kim olacak? Bu konuya birazdan geleceğim ama öncesinde dizinin konusundan biraz bahsedelim. 3 Kuruş dizisi seri katil İrfan'ın cinayet sahnesiyle başlıyor. İrfan kurbanını öldürdükten sonra üzerine 3 kuruş atıyor. Dizi adını bu simgeden alıyor. Daha sonra polis teşkilatının renkli bir operasyonla bir hanın altında kumarhane işleten Kartal'ı yakaladığı sahneyi izleyeceğiz. Kartal ile ailesinin yaşadığı mahallenin hikayesi de dizide geniş yer tutacak. Kartal ile İrfan'ın bağlantısı ise dizinin ana merkezini oluşturacak. Dizi için yayınlanan konu bu. Kumarhane işleten Kartal'ı Uraz Kaygılaroğlu oynayacak. Size bir de bonus vereyim. Söylentilere göre Çukur'da oynayan bir oyuncu Çukur'daki karakterinin aynısını 3 Kuruş'ta da oynayacak. Çukur'da çok fazla karakter vardı. Ama hepsinden farklı olan kişi bence Aliço. Yani Rıza Kocaoğlu. Aliço diğer bütün karakterlerden farklı olmasının yanında çok da zeki biri.
Beni hiç gördün mü Aliço?
Gördüm 5 kere. Beşiktaş'ta minibüse biniyordun. 3 Eylül 2014. Cihangir'de bir evden çıktın. Gece 2. 14 Haziran 2015. Beyoğlu'nda bir kızla konuşuyordun 8 gün önce. Ortaköy'de bir ilaç fabrikasına girdin 7 gün önce. Bugün hastanede.
Eğer çıkan söylentiler doğruysa 3 Kuruş'ta oynayacak Çukur karakterinin Aliço olacağını düşünüyorum. Şimdi dizinin konusuna biraz bakalım. Kartal ile ailesinin yaşadığı mahallenin hikayesinin dizide geniş bir yer tutacağı söyleniyor. Yani bu bakımdan biraz Çukur'u andırıyor diyebiliriz. Bir de işin içinde polis var. Polisin ve mafyanın etkin olması içeride dizisini de andırıyor. Dizinin 3 başrol erkekten oluşacağını biliyoruz. Bunlardan biri kumarhane işleten Kartal yani Uraz Kaygılaroğlu. Diğeri Komiser Efe. Bir diğeri de seri katil İrfan. Sizce Aras Bulut İynemli seri katil İrfan'ı mı canlandıracak yoksa Komiser Efe'yi mi? Tahminlerinizi yorumları bekliyorum. Son olarak sizce 3. başrol kim olmalı? Düşüncelerinizi yorumları bekliyorum. 3 Kuruş dizisi hakkında bütün gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.